Yaklaşan seçimler hepimizin bir numaralı gündemi oldu. Evet, altı Şubat'taki deprem unutuldu. Artık altı Mart'taki yapılan açıklamaya gözünü çevirdi tüm ülke. altı Mart'ta ne oldu? altı Mart'ta altı siyasi parti bir araya geldi ve yine altılı masanın devam edeceğini söylediler. üç Mart'ta siyasi partiler yine bir araya gelmişler. Bir e, protokole imza atmışlar ve altı Mart günü Saadet Partisi Genel Merkezi'nde adayı açıklayacaklarını söylemişlerdi. İşte yaklaşık üç gündür, dört gündür, beş gündür bütün ülke gözünü, kulağını, her şeyi unutarak, ekonomiyi, depremi, hayat pahalılığını, sıkıntılarını unutarak siyasetçilerin ama özellikle Millet İttifakı'nda yaşanan aday krizini konuştu. Biz de sokağa çıktık, vatandaşlara sorduk, siz ne düşünüyorsunuz dedik. Siz kime oy vereceksiniz dedik. Tabii bu arada siyasi partiler de yoğun bir şekilde en iyi listeyle seçmenin karşısına çıkmak istiyorlar. Bir tarafta muhalefet partileri var, diğer tarafta da iktidar partisi ve onun ortakları var. İktidar Partisi AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi olarak Cumhur İttifakı'nın bileşenleri. Millet İttifakı'ndaysa neredeyse son yapılan açıklamalardan sonra birkaç parti dışında seçime giren birçok parti Millet İttifakı'na ve onun adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na destek olacaklarını açıklamaya başladılar. İşte Muharrem İnce ve birkaç isim dışında, Fatih Erbakan dışında henüz diğer partilerin, küçük partilerin ne yapacağı da merakla bekleniyor. Peki Ordu'da ne oluyor? İktidar Partisi'nde birçok dostumuz, arkadaşımız bizlere telefon açıyor ve diyor ki ya otuz yılı aşkındır bu şehirde seçimleri takip eden bir kardeşimizsin, arkadaşımızsın. Lütfen bize altı isim söyle ki biz bu seçimlerde, hani bir ara bir mottomuz vardı diyorlar, altıda altı yapabilir miyiz? Tabii ki diğer taraftan da Millet İttifakı'nda aday olmak isteyen dostlarımız, arkadaşlarımız da onlar da benzer soruları soruyorlar. Önce AK Parti'yi bir ele alalım. Evet, AK Parti'de kim aday olacak? Bu sıralamayı kim yapacak? Bu sefer bu listenin abisi kim olacak? Numan Kurtulmuş mu olacak? Yoksa dışarıdan sürpriz bir isim mi karar verecek? Ya da Numan Kurtulmuş Genel Merkez, Sayın Numan Kurtulmuş Genel Merkez ve şu an Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı olan Sayın Mehmet Hilmi Güler'in ve il teşkilatının fikirleri alınarak ortaya bir aday listesi mi çıkacak diye herkes merak ediyor. Birçok arkadaşımızla sohbet ediyoruz. Birçok eskiden bu yana AK Parti siyaset yapan arkadaşlarımız, Milletvekilleri ya da mevcut milletvekili arkadaşlarımız, il başkanları, eski başkanlar, eski siyasetçiler soruyorlar. Ya bize altı kişilik bir isim söyle dediklerinde inanın altı kişiyi, yani şu listede ilk dördü beşi kazanır diyebileceğimiz isimler var mı yok mu diye ben de size soruyorum. Ha ben birkaç isim söyleyeceğim şimdi. Evet, mevcut başkan Halit Tomakin şu anda henüz daha genel merkezin kendisiyle ilgili nasıl tasarruf yapacağını eminim ki konuşmuştur ama her dönem olur. Mevcut il başkanları her zaman bu listede ilk üç sırada olurlar diye konuşulur. Bakalım Sayın Halit Tomakin'le ilgili genel merkez Sayın Cumhurbaşkanımız nasıl bir tasarrufta bulunacak? Sayın Cumhurbaşkanımız demeyeyim, ee, burada AK Parti'nin genel başkanı sıfatıyla nasıl bir karar verecek diyelim. Sayın Halit Tomakin şu anda listede, yani ismi en öne çıkan adaylardan bir tanesi. Geçen AK Parti listesi açıklandığında en çok şaşırdığım isimlerin başında geliyordu. Bence bu listenin olmazsa olmazı gördüğüm kişi Yavuz Selim Kıran. Evet, geçen listede ki listeyi yapan hemşerisi, ağabeyi Sayın Numan Kurtulmuş olmasına rağmen bu listede ve üstelik Ünye gibi Ordu'dan sonra en fazla seçmenin olduğu ve muhafazakar seçmenin de en fazla olduğu Ünye'nin adayının altıncı sırada olması hepimizi şaşırtmıştı ama Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu uzun bir süredir kendisiyle mesai veren Yavuz Selim Kıran'ı çok etkili bir göreve Dışişleri Bakan Yardımcılığına getirdi. Birçok konuda da Sayın Yavuz Selim Kıran Orduların hem pandemi döneminde de birçok gurbette mahsur kalan tanıdıklarımızın, sizlerin, bizlerin işlerine önemli pozitif katkılarda bulundu. Şehir adına, Ordu adına bundan sonra da yapacağı güzel işler olacağına inancım tamdır. Belki de muhalefet partisinin bir milletvekili olarak. Yani bu seçimi kimin kazanacağını bilebiliyor musunuz? Kimse bilemiyor. Belki de muhalefetteki bir partinin listesinde olması çok konuşulan, çok dillendirilen ama Sayın Numan Kurtulmuş'la arasında problem ya da bir takım itilaflar olduğu yönünde kulis bilgileri de iddialarda bu listede asla Yavuz Selim Kıran'ın Ordu listesinde olamayacağı yönünde. Ama tekrar söylüyorum, Sayın Halit Tomakin mevcut il başkanı olarak, Sayın Yavuz Selim Kıran da e, bu listede daha önceki listedeki mağduriyeti ve sonrasındaki yaptıkları yapmadıkları, işte bir takım spekülatif haberler çıkıyor. Herkesle ilgili çıkıyor. Muhalefet partilerinde de çıkıyor. AK Parti listesinde ilk iki sırada sayabileceğim isimlerin başında geliyor.
Tabii AK Parti'de sürpriz isimler de, yeni, genç, başarılı, vizyoner isimler de yer alırsa kimse şaşırmasın. Özellikle Bedia Tezcan, mimar, başarılı bir mimar. AK Parti'de üst düzey bürokratlarla olan yakın ilişkilerini belki orada birçok kişi bilmiyor ama özellikle Cumhurbaşkanımıza çok yakın olan e, Rize Milletvekili Metin Külünk'ün yeğeni olan sevgili e, Bedia Tezcan'ı da bir kenara Not etmenizi istiyorum. Tabii sevgili Semih Tezcan, o da inşaat yüksek mühendisi, iki bin on dörtten bu yana Adalet ve Kalkınma Partisi'nde ismi geçiyor. Hatta e, ilçe başkanlığı, il başkanlığı çeşitli e, noktalarda da yakın dönemde, önümüzdeki günlerde görev e, alırsa kimse şaşırmasın. AK Parti listesi eskilerden mi oluşmalı yoksa böyle genç isimler, yeni isimler mi olmalı? Bunu hep birlikte bekleyip göreceğiz.
Şimdi çok isim var. Herkes kendi isminin söylenmesini istiyor. Sayın Şanser Şahin, İl Genel Meclis Başkanlığı yapmış önemli bir iş adamı. Daha önceki artılar eksiler bakıldığında da bazen hani isimlerle ilgili spekülatif açıklamalar ya da parti içerisindeki muhalif konuşmalar gelmiyor. Sayın Şanser Şahin de bu listede bence sürpriz yapabilecek isimlerin başında geliyor. Sayın Eyüp Fatsa'nın ismi, Sayın Enver Yılmaz'ın ismi, eskilerden Sayın Mustafa Hamarat'ın ismi de çok fazla konuşuluyor. Tıpkı Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Sayın İhsan Şener'in de isminin geçtiği gibi bu listede bu isimleri de herkes görmeyi ümit ediyorlar. Ama bir son dakika bilgisi olarak şöyle bir bilgi var. Mesudiye Belediye Başkanı Sayın İsa Gül'ün Numan Kurtulmuş'tan onay aldığı ve bu listede ilk dört içerisinde olmasının da tıpkı Sayın Engin Tekintaş gibi Sayın Numan Kurtulmuş'tan okey alan ya da teyit alan isimler, bilgiler arasında çok fazla dillendirilmeye başlandı. AK Parti İlçe Başkanı Selman Altaş, başarılı genç bir iş adamı. AK Parti'de ilçe başkanlığı yapmakta. Vizyonu, misyonu kendisini de tanıyorum. Hani AK Parti'de siyaset yapanlar için bence bir şanstır. Acaba il başkanı mı olacak, bu sıralamada olacak mı, olmayacak mı diye konuşulan bir başka isim. Çok isim var AK Parti'de. Yani belki bazılarını unutuyorum. İdris Naim Şahin ismi geliyor. İşte Saadet Partisi'nden ayrılacak. Bu listeye tekrar İdris Naim Şahin abi liste başı olarak gelecek iddiaları da bir dönem çok fazla konuşuldu ama geçtiğimiz günlerde bizi ziyaret eden Sayın İdris Naim Şahin'in bence AK Parti'de tekrar siyaset yapma fikrinin olmadığını düşünenlerdenim. Ben en azından kendisiyle sohbet ettikten sonra bu kanaata vardım. Ama son gelişmelerden sonra Büyükşehir adaylığı tekrar mı olur yoksa milletvekili mi olur sorusuna hem İYİ Parti'nin hem Saadet Partisi'nin hem de Millet İttifakı bileşenlerinin Ordu listesinde İdris Naim Şahin'i liste başı yaparlarsa kimsenin de şaşırmamasını gerektiğini söylüyorum. Biz tabii AK Parti'yi konuşurken eski bir AK Partili, o partinin kurucularından, işte logosunu tasarlayan Cumhurbaşkanı'nın en yakın arkadaşlarından bir tanesi olan ve en son yerel seçimlerde yirmi dokuz günlük bir çalışmayla yüz otuz bin oyu neredeyse tek başına alan İdris Naim Şahin de Ordu sıralamasını etkilemekteki en kilit isim olacaktır. Ama AK Parti'den, ama İYİ Parti'den, ama Saadet Partisi ve İYİ Parti hareketiyle ortak listeden bekleyip göreceğiz. Şimdi Sezai Uçarman'ın ismi geçiyor, Yunus Arınç'ın ismi geçiyor, Fahrettin Yahşi, Albaraka Türk'ün eski genel müdür yardımcısı, genel müdürü, işte Cumhurbaşkanı danışmanlarının isimleri geçiyor. Bu arada birçok aday adayı dostumuz, arkadaşımız, onlar da kendilerini kanıtlamak için ya da aday adaylığı sürecinde bu listede yer almak, partilerinin bu seçimi kazanıp iktidar partisinde tekrar siyaset yapmak istiyorlar ama Yaklaşık on dakikadır AK Parti'yi konuşurken bu seçimin sonucuna yine millet, vatandaş karar verecek. Vatandaşın kantarı, vatandaşın terazisi e, bence doğru tartacak. Bir tarafta genç kuşak, onlar Mansur Yavaş'ı istiyorlardı ya da Ekrem İmamoğlu'nu, Muharrem İnce diyenler de çok fazla var. Diğer tarafta küskünler, kırgınlar. Cuma günü üç Mart'ta yaşanan Millet İttifakı'ndaki çatırdamalar sonrasında seçimin sonuçlarını bugün hiçbir anket kuruluşu bence sağlıklı söyleyemeyecek. Vatandaş bakacak, bir mevcut iktidara bakacak, bir de muhalefete bakacak. Ha, bu arada muhalefeti de eleştirenlerdenim, onu da söyleyeyim. Bakın, Türkiye'de iktidar görevini iyi ya da kötü yaptı, yapıyor. Yanlışlarıyla hataları yapıyor. Ama iyi bir muhalefet olsaydı bence muhalefet edenlerin tıpkı iktidar yapanları nasıl tenkit ediyorsak ya da zaman zaman övüyorsak, yeriyorsak muhalefet edenlerin de yaptıkları muhalefette bugüne kadar yeterli olup olmadıklarını düşünmeleri gerekiyor. Evet, AK Parti ile ilgili birçok isim geçiyor. İşte Hamide Aydemir'in ismi geçiyor, Ünye'den bir isim geçiyor. Fatsa'da Tayfun Karataş, eski belediye başkan adayıydı, ticaret odası başkanı, başarılı bir iş adamı. O da bu listede olur mu olmaz mı denilirken Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar'ın da ismi genç olması ve Fatsa'da birçok kesimin beğenisini, takdirini kazandığı için bu liste içerisinde geçen isimler arasında. Ama İktidar Partisi milletvekillerinden Sayın Ergun Taşçı, Şenel Yediyıldız, Metin Gündoğdu, bu isimden bir tanesi de bu listede olursa da kimse şaşırmasın. Hangisi olur? Size soruyorum. Sayın Şenel Yediyıldız mı? Sayın Ergun Taşçı mı? Sayın Metin Gündoğdu mu? Bir kısmınız diyor ki hiçbiri diyor. Ya da bir isim üzerinden eminim ki bir isim söylüyorsunuz. İşte bunları da önümüzdeki günlerde bekleyip göreceğiz. Ceketimi koysam kazanırım ya da Sayın Cumhurbaşkanı, şimdi aynı zamanda AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a oy veriyoruz diyenlerin çoğunluğu da çok fazla. O yüzden bu isimler bundan önceki seçimlerde çok önemsenmemişti. Ama Sayın Cumhurbaşkanı özellikle şunun altını çizerek bu benim son seçimim olacak. O yüzden bölgeden oy getirecek sevilen ve düzgün isimlerin olması yönünde genel merkezin talebini kurmaylarına iletti yönünde de bilgiler çok fazlasıyla geliyor. Şimdi muhalefet partilerine geleceğiz. Ana muhalefet partisi C H P. Çok güçlü bir isim var. Kim o? Yerel seçimlerin kahramanı, bir numaralı aktörü. Hem Sayın Ekrem İmamoğlu'nun hem de Sayın Mansur Yavaş'ın ve birçok e, belediye başkanının aday olma sürecinde inanılmaz çalışmaları oldu. Parti içi muhalefet eleştirenler oldu ama Sayın Mansur Yavaş'ın da Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da seçimi kazanmasından sonra Seyit Torun'un partideki yeri inanılmaz sağlamlaştı. O yüzden bu listeyi, C H P listesini eminim ki Sayın Seyit Torun yapacaktır. Evet, Sayın Seyit Torun bu listede olur mu olmaz mı? Bu da C H P'liler tarafından en çok merak edilen konuların başında geliyor. Bir kısım şunu söylüyor. Millet İttifakı zaferinde Seyit Torun önemli bir yerde bakan olacak. E, hatta olmayan bir bakanlıktan da bahsediliyor. Yerel yönetimlerden sorumlu bakanlık diye bir bakanlık kurulacağı. Sayın Seyit Torun da bu bakanlıkta ya da bir başka bakanlıkta yer alması için bu seçimlerde milletvekili adayı olamayabilir ya da olmak istemiyor Ordu'nun siyasetinden biraz artık Türkiye'deki merkez siyasette yer almak istiyor diyenler çoğunlukta. İstanbul'dan ya da Ankara'dan aday olacak diyenler yine çoğunlukta. Ama bir sürpriz olur da üç dört tane önemli isim, Sayın İdris Naim Şahin İYİ Parti'den ve Saadet Partisi İttifakı'ndan birinci sırada, Sayın Seyit Torun C H P ve diğer partilerin bloklaştığı ittifakta birinci sırada olursa bu seçimlerde Ordu'daki matematik nasıl olur? iki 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 mi olur? Soruyorum. üç iki bir mi olur? Soruyorum. Yoksa muhafazakar seçmenin, özellikle kırsaldaki seçmenin AK Parti ile olan aidiyetini bilenler ya da yapılan anketlerde dört bir bir mi olur? Ha dört C H P olur diyenler de var. Biz İYİ Partililer dört alırız diyenler de çıkabilir ama bir önceki seçimlere bakıldığında ve aradan geçen bu dört beş yıllık süreçte yaşananlar düşünüldüğünde C H P'nin birinci sırasını Sayın Seyit Torun karar verecektir. Eğer Sayın Kılıçdaroğlu sen Ordu'nun listesinde ol, ben sana burada güveniyorum derse gelecektir. Ama aksi takdirde ben Sayın Seyit Torun'un bu listede, Ordu listesinde artık olmayacağını ve yeni isimlere de yer açacağını düşünenlerdenim. Peki kim olur? Sayın Mustafa Adıgüzel diye önemli bir faktör var. Bakın zaman zaman kendisiyle böyle tatlı atışmalarımız, eleştirilerimiz olmuştur. Özellikle yerel seçimlerde şu anda Millet İttifakı'nda olan, o zaman da ittifak içerisinde olan adayı eleştirmeyip kendi ittifakındaki bir adayı eleştirmesini hep eleştirmiştim. Sonra da çok tartıştık ama Sayın Adıgüzel son üç yılda inanılmaz bir e, muhalefet gösterdi. Yani karnesi yıldızlarla dolu. Genel merkez ya da Seyit Torun'la yaşadığı problemler, sıkıntılar eğer hallolduysa bu listede Sayın Adıgüzel olur mu olmaz mı? Bunu da bekleyip göreceğiz. Liste başı da olabilir, liste dışı da kalabilir diyenler de var. Ama ben karnesinin kötü olmadığını, iyi olduğunu, Sayın Cemal Enginyurt'la birlikte son dönemde en fazla çıkış gösteren iki isimden bir tanesi olduğunu düşünenlerdenim. Bu benim kişisel fikrim. Birçok seçimde partinin yükünü çeken ve il başkanı olan Sayın Atilla Şahin'in bu listede bir mi olur, iki mi olur? Sayın Seyit Torun'la eğer Ordu'ya gelmez ise bu liste başında il başkanı Atilla Şahin olur mu, olmaz mı sorusunu da hep birlikte bekleyip göreceğiz. Birçok önemli ismin daha ismi geçiyor C H P'de. Çok önemli e, kurmaylar var. Eski il başkanı Osman Güngör'ün ismi geçiyor. E, yine bir kadın adayımız var. Sayın Günay Musabaşoğlu. Nazım Yiğit Günay her zaman C H P'ye gönül vermiş genç, başarılı bir e, yöneticidir. Parti genel merkezinde çalışmıştır. Çok kıymetli isimler de eminim ki C H P'den, Ankara'dan da gelecek sürpriz isimlerle C H P ittifakla birlikte e, sürpriz isimleri kamuoyu karşısına çıkarmak için hazırladığını duyuyorum. Hep birlikte bekleyip göreceğiz ve oradan İYİ Parti'ye geçelim. İYİ Parti'de biraz işler karışık. Biraz parti için muhalefet fazla, C H P'de de var aynı parti için muhalefet. Herkes şu anda iyi bir listeyle seçmenin karşısına çıkmak ve bu seçimde başarıyla listede kendisini ve ismini duymak istiyor. Sayın Rıdvan Yalçın, Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılan isimlerden, önemli isimlerden bir tanesi. Yine bir siyaset adamıdır. Sayın Rıdvan Yalçın O zaten e, aktif olarak İYİ Parti içerisinde Sayın Meral Akşener'le yakınlığını da sık sık vurgulayarak bu seçimde de e, bu listede en kuvvetli adaylardan bir tanesidir. Tıpkı mevcut il başkanı sevgili Ekrem Şentürk gibi partinin son iki yılda yükünü çeken, sahada basmadık yer bırakmayan, kırsalda özellikle yukarı ilçelerde çok sevilen sayılan, takdir ettiği önemli bir isimdir. Sayın Ekrem Şentürk'ü de liste başında birinci sırada görmezsek tıpkı Sayın Rıdvan Yalçın gibi, Sayın Tevfik Karabulut gibi ve birçok isim gibi ve bir önceki il başkanı Sayın Çiğdem Çelenk Karakaya gibi bu listede beklediğimiz isimler ve hep İYİ Parti'nin aktif siyasetçileri başında geliyor. Onur Şahin, o da Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılan, sonra İYİ Parti'de görev yapıp şu anda İYİ Parti saflarında, o da milletvekili adayı olmak için mücadele eden önemli isimlerin arasında geliyor. Bu arada bazı isimleri unutuyoruz. Not olmadan spontane hatırladıklarımı, anımsadıklarımı söylüyorum. Bazı isimleri unutuyoruz. Bu sefer dostlar gönül koyuyor ya biz de vardık, biz de vardık diye, ama şu anda biz aklımıza gelen isimler üzerinden partilerin geneldeki oy oranlarına bakarak bir değerlendirme yapıyoruz. Kader Kılıç İyilik e, Hareketi Genel Başkanı Antalya'dan aday adayı olacağını söylemişti. Kendisiyle de son dönemde tanışma ve tanıma şansı buldum. Hani bu listede e, kadın adaylar arasında o da kendisini ve ismini ön plana çıkarmak istiyor. Sonuç ne olursa olsun aday dahi olamasam bile ben İYİ Parti için sonuna kadar elimden ne geliyorsa maddi manevi her şeyi yapmaya hazırım diyenlerin başında geliyor. İYİ Parti'nin çok önemli isimleri var, çok önemli kurmayları var. Musavat Dervişoğlu gibi çok önemli bir isim. O da bir önceki seçimde İYİ Parti'de adaydı. Yener Yıldırım da tekrar bu seçimlerde aday olmak ister mi? Onu da merakla bekleyip göreceğiz. Yine çok önemli isimleri de birlikte onları da bu adaylık sürecinde ama bu son yaşanan üç Mart vakasından sonra ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Hep birlikte İYİ Parti'nin sıralamasını beklediğimizi söyleyelim ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne gelelim. Milliyetçi Hareket Partisi'nde daha önceden il başkanlığı, ilçe başkanlığı yapmış, milletvekili adaylığı olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, Sayın Cemal Engiyurt ve ekibinin partiden ayrılmasından sonra belirli bir ivme kazanmasına çok önemli imza atan Sayın Naci Şanlıtürk'ün de e, ne yapacağı merakla bekleniyor. Çünkü bir önceki seçimde Milliyetçi Hareket Partisi seksen küsur bin oy almıştı. E, ilçelerle birlikte Sayın Naci Şanlıtürk bu listede de Cumhur İttifakı listesinde sürpriz yaparsa da kimse şaşırmasın. Seçim bu. AK Parti'nin küskünleri, kırgınları tıpkı bir önceki dönemde Sayın Cemal Engiyurt'a verdiği desteği bakalım Sayın Naci Şanlıtürk'e verecek mi? Milliyetçi Hareket Partisi Ordu'dan milletvekili Sayın Naci Şanlıtürk'le sürpriz yaparsa da, yani bu sürpriz de olmaz, onu da söyleyeyim. Kendisi çok Başarılı bir iş adamı, iyi bir siyasetçi. Onu da bu seçimde, bu seçimin önemli dengelerinden bir tanesi olarak göreceğiz. Çünkü Sayın Naci Şanlıtürk'ün performansı Millet İttifakı'nın milletvekili çıkarma oranını da düşürecektir. Bu da bu seçimin önemli analizlerinden bir tanesi. Demokrat Parti. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu'nun belki de en çok konuşulan milletvekili Sayın Cemal Engiyurt. Bu seçimin neresinde olacağı merakla beklenen ismi. Ordu'ya mı gelecek? İstanbul'dan mı aday olacak? Yoksa ne yapacak? Hepimiz merakla bekliyoruz. Son ana kadar da bekleyeceğiz. Şöyle bir liste olduğunu düşünün. Sayın İdris Naim Şahin, Sayın Cemal Engiyurt, Sayın Seyit Torun ve yanlarına sürpriz bir e, isimle birlikte bence AK Parti listesi Ordu'da, e, AK Parti, M H P, Cumhur İttifakı Ordu'da böyle bir listeyle sıkıntı yaşayabilir. Ama tabii karar verecek olan seçmen. Biz sadece yorum yapıyoruz. Hepsi dostumuz, arkadaşımız. Hepsini çok seviyoruz. Önümüzde iki aylık bir süreç var. Sadece artık yaklaşan seçimlerle birlikte sizlere soracağımız sorular olacak. Kime oy vereceksiniz? Hangi kriterlere bakıyorsunuz gibi çeşitli sorular soracağız. İşte Saadet Partisi'nden e, Sayın İdris Naim Şahin'in ismi, her seçimde olduğu gibi Saadet Partisi'nin gerçek emektarlarından Avukat Erkan Temiz, Deva Partisi'nde il başkanı başarılı bir şekilde kendisinden girer girmez bahsettiren Sayın Erkan Türkmen, e, Gelecek Partisi İl Başkanı e, Ali Sefa Yücesoy ve e, Ali Sefa Aydın, özür dilerim, ve birçok önemli ismin, muhalefette siyaset yapan isimlerin de işte e, Muharrem İnce'nin Partisi'nin il başkanı sevgili Mahir Akdere'den tutun da diğer muhalefet yapan Yeniden Refah Partisi, e, efendim Mustafa Sarıgül'ün Türkiye Değişim Partisi ki o Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini söyledi. E, bu konuda da bir teyidimiz var değil mi? Sayın Sarıgül'le ilgili. E, ne olacağını hep birlikte bekleyip göreceğiz. Son kararı biz vereceğiz. Son kararı seçmen verecek. Hani diyorlar ya, senetin zamanıyla seçimin vakti hemen gelirmiş. Bakacağız iktidarın karnesine, bakacağız muhalefetin yaptığı muhalefete. Herkesin sadece bir oyu var. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Başarılı bulabilirsiniz, başarısız bulabilirsiniz. Değişim olsun isteyebilirsiniz. Hayır, mevcutta devam edelim diyebilirsiniz. Ama her şey ak koyunda, kara koyunda on beş Mayıs sabahı ya da on dört Mayıs'ın gecesinde belli olacak. Yeter ki ülke kazansın, yeter ki millet kazansın, yeter ki bu ülkenin gençleri, bu ülkenin çiftçisi, köylüsü, esnafı, memuru seksen beş milyon vatandaş kazansın. Karar artık sizde.